Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Ben Deniz Kadir Demircan. Keşif TV'ye hoş geldiniz. Keşif TV'de Çanakkale ili Yenice ilçesindeyiz. Yenice'nin tüm köylerini tek tek gezerek kamera ve fotoğraf makinesiyle çekiyoruz. Havadan da drone ile görüntüleyerek birleştirip güzel bir montaj yaparak YouTube'a yükleyeceğiz, yayınlayacağız. Yenice'yi tanıtıma başladık. Gerçekten Yenice Kaz Dağları'nın dibinde Çanakkale'ye bağlı mükemmel bir ilçemiz. Köyleri de bir o kadar güzel. Hep birlikte ne yapıyoruz? Yenice ilçemizin köylerini izliyoruz. İyi seyirler diliyorum.
Engeci, Çanakkale ilinin Yenice ilçesine bağlı bir köydür. Köy, 1928 yılından beri aynı adı taşımaktadır. Daha sonraları adı Kayatepe olarak değiştirilen köye 2015 yılında eski adı iade edildi. Çanakkale il merkezine 120 kilometre, Yenice ilçe merkezine 21 kilometre uzaklıktadır. Engeci köyünün Gönen'e uzaklığı 60 kilometredir. Bu köyün toplam nüfusu 569 kişiden oluşmaktadır.
Sevgili izleyiciler, Yenice'ye geldiğinizde mutlaka ve mutlaka ıssız Cuma Seyyan Camii'ni ziyaret etmeden gitmeyin diyoruz. Yenice'ye yaklaşık 3-4 kilometre mesafede muhteşem bir eser, tarihi bir eser. Burası mezarlık. Bu bölgede en tarihi eser, en bilinen yer burası. Burayı ziyaret etmeden gitmeyin diyoruz. Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Keşif Arazi Emlak Ajansı'na ve Güney Marmara Arazi Emlak Ajansı'na hoş geldiniz. Ben Deniz Kadir Demircan. Beni Çiftçi TV'den, Çobanla Baş Başa'dan tanıyorsunuz. Güney Marmara'da büyük bir arazi emlak ajansımız var. İşte Yenice'deyiz. Yenice'de her türlü satılık tarla, arsa, bağ, bahçeleriniz varsa bizi arayın. Hem alıyoruz hem satıyoruz. Aldığımızı alıyoruz, alamadığımızı video, kamera, fotoğraf makinesi ve drone havadan çekerek Yayına koyuyoruz. 37 bin aboneli bir internet sayfamız var, YouTube kanalımız var. Buradan yayınlayarak kısa sürede arazilerinizi, emlaklarınızı, gayrimenkullerinizi ne yapıyoruz? Değerlendiriyoruz. Telefon numaralarım altımda yazıyor ve bu bölgede 4 tane drone kamerasıyla çalışıyoruz. Yenice çok güzel bir ilçe. Kaz Dağları'na sınır. Köyleri çok güzel, arazileri çok güzel, doğası çok güzel. Kaz Dağları'na yakın ve kırmızı toprak, kırmızı çam, havası çok temiz, muhteşem bir ilçemiz. Hepinizin buradan bir toprak sahibi olmasını tavsiye ediyorum ve bize güvenin, bize inanın, size toprak sahibi yapalım diyorum.